Ya bir şey söyleyeceğim. Ben telefonumu bulamıyorum. Benim çaldırayım. Çalıyor şu an. Nerede? Buradaymış. İsim soyisim. Kanka ben annemi babamı bile isim soyisim.
يسري في دمي والأنفاس، يسري في دمي والأنفاس.
Mbila. Ofoedo harika bir kafa.
Kral yarın 10-11. Uyar kral. Yazdım kral. Buyur kral. Pazar 10-11. Yaz kral. Yazdım baba. Tamamdır kral.
Tam evde yemek yok ne sipariş versem diye kara kara düşünürken üst komşu ölmüş sağ olsun.
Aşkım, bu oda mankenlerle dolu olsaydı yine de beni seçer miydin?
Seçerim tabii.
Ya gerçekten mi?
Vallahi seçerim.
Ya gel sarılalım.
Kasa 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 nem se preocupa.
When I knew it from the start.
All right, I was told to blind react to this. A door hitting the wall. Is that a door stopper? Whoa. Okay, I've never seen that. Oh, and it's sticky. Okay, so just sticks to the door. That side sticks to the wall. <laughs> Ah!
Denizlerde dalgalandım taşları oymak için, doruklara sevda.
Полностью откройтесь друг другу.
Не втягивайся, это вызывает привыкание.
Правда?
Я серьезно, я не могу плакать, если в группе есть еще.
Bu aşk değil de Bu aşk, bu aşk değil de ne?
Çözemezsin.
Seni seviyorum Eylül.
Sen niye yemiyorsun? Bak kardeşlerin ne güzel yiyor. Hadi yesene yavrum.
İştahım yok nene.
Kocaya varırsan iştahın açılır. Her şeyi yersin o zaman.
Sevgilin var mı?
Hayır.
Şimdi fiziksel olarak en beğendiğin insanı düşün. Sevgilini onunla aldatır mıydın peki?
Evet.
Sigarasız, egzozsuz bir yaşam olsun. Sportif olalım.
Ben ne anlatıyorum abla, gözünü seveyim abi.
JJCK é o brabo da putaria.
Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and
Arabada Bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
Herkesin solunda yarası, önünde rakısı duruyor. Sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Söyle yavrum.
Gördüm bu halim çözülmez bin defa da yaksam şöyle bir baksan.
Hadi eyvallah, bu da kapak olsun.
Just trust me, you'll be fine.
Düz gösterir. Kalçanızı şöyle güzelce bir havaya kaldırır. İç bacak düz gösterir. Kalçanızı şöyle güzelce bir havaya
Orhan! Anam elimde oğlum, ana sallanıp duruyor ya. Ah Orhan!
You say sounds just like him, and it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat.
You clearly don't know who you're talking to.
Merhabalar, Full Keyif Kargo. Teslimat kodunuzu öğrenebilir miyim?
24 22. I saw her and she hit me like I be like, why you so fine? Bilemedim ama niye böyle yakar anılar, ah olan anılar, ah, bu benim.
Evet Büşra'cığım, arkada ne var? Bir arkaya aç bakalım. Neler varmış?
Şimdi şunu kaldırdıktan sonra yedek motor.
Evet. Tamam.
Alev ne yapıyor bu arada?
Alev yüklü.
Ne? Evlendi mi?
Evlenemedi daha doğrusu çünkü bebeğin babası halihazırda evli.
Ne diyorsun ya?
Hatta şu an bebeğin amcası kapıdan içeri girdi.
Kıvılcım Hanım değil mi o?
O da bebeğin anne tarafından teyzesi olurken baba tarafından da yengesine tekabül ediyor.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Bakın Kütahya'ya gidiyorum. Aklımdaki kombin birazcık oynak oldu, o yüzden değiştirdim.
Beni 1000 yıldır izleyen Pelinyonlar, Gurbet Ekmekler bilirler ki ben çocukları, bebekleri o kadar severim ki. Korkmam bebeklerden ben.
Nothing like I've ever seen. It's just a thing of beauty.
Ben küçük bir kızım, zararsızım, zararsızım.
Yo, the tangible goods, that's all I'm interested in. Bronsolini, and I'm better than the best of them.
Google'ın kadın olduğunu nerede anlarız?
Nereden anlarız?
Cümleni bitirmene izin vermemesinden.
Çıkmadılar şimdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Kıymetini bil. Hadi ben gidiyorum. Ha, adın ne senin?
Arkadaşlar gittik biraz burun aldık. Bu biraz burun 30 lira. Bu gençler ne içecek, ne içecek, ne içecek.
Gidince anladım aşkın yalanmış. Bu yalan kalbimi yaktı sevgilim. Bir tahta masada adımız kalmış. Görünce gözyaşım aktı sevgilim. Katlanırdım bil ki en derin yasa. Kolunda yabancı biri olmasa. Ayağı kırılmış o tahta masa. Senden çok vefalı çıktı sevgilim.
Sizce dünyanın top 3 en güzel kadınları olan ülkesini sayın.
Canlı kanlı gördüğümde Norveç derim mesela.
Ben söylüyorum. Bir Çekya.
Ben de cevap veriyorum. Türkiye Sakarya. Benim adım Sakaryalı hocam.
Yeterince düşmanım var benim, sen bana yoldaş ol. Yeterince pişmanlığım var benim, sen benim iyi kim ol.
Başıma vurdu yine sevginin çıkmaz yollarından, senin yol ayrımından. Sana da hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum şu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilimleysen. Söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerin ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi?